Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve dünya, Minecraft tarihinin en geniş ve en uzun de, deliğini açtım kendi başıma. Şimdi atlıyoruz. Dur dur dur, altın elmamızı yiyelim. Ölmedim. Çünkü üzerime bir şeyler giymiştim. Şimdi ölmediğimiz için hıncını çıkaralım biraz. Ölümsüz olarak şuradan aşağı atlayalım. E tamam, şimdi birazdan öleceğiz. Çünkü ölmüyoruz. Ee, ölümsüz olduğumuz için şimdi işi birazcık değiştireceğiz. Şu bitecek yenilenme iksirimiz. üç, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bye. Bye.
Şimdi öleceğiz. Hı, ölüyoruz. Öldük. Şimdi etrafı bir inceleyelim. Bayağı bir şey yaptık. Yeniden doğma çapası falan her şeyi yaptık. Bir tek bu de delik kalmıştı. Sen de kendini tanısana insanlara. Ha? Tanıt be.
Sen tanıtma.
Şimdi senin adın neydi ya?
Metal.
Metehan. Ha. Metehan şimdi yanımda. Türkiye'nin en iyi YouTuber'ıyla birlikte. Şu anda e, şu deliğin içinde tam en azından Creeper bizi öldürüyor. Şey bir şey. Elma yemeden öldük. Senin adın ne?
Şevket
Şimdi Şevket de yanımda.
abi.
Türkiye'nin en iyi Minecraft oyuncusuyla birlikte. Ne hissediyorsun? Türkiye'nin en iyi Minecraft oyuncusuyla birliktesin.
<laughs> Değil.
Çocuğa bir şey.
Şimdi birazdan Minecraft oynayacağız. Yani hardcore oynayacağız. Onun için ilk önce bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone ol kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazın, paylaşın her şeyi. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.